Yani şu anda ne hidrojendir ne oksijendir. İşte bu kendi fedakarlığıdır. Kendinden çıkmaktır. Başka, seni sen yapan daha öne çıkan sıfatının farkında ol. Mesela hepinize söylüyorum. Bu dershanede diyelim, ailenizde, akrabanızda veya toplumda. Ben mesela Nur camiasında diyeyim, akrabamda diyeyim. Herkes kendisine kıyas etsin. <clears throat> Burada akrabamda, Nur camiasında ve İslam dünyasında herkesin bir kendisine bakımından bir çapı var. O zaman beni ben yapan kimliğim nedir? Onu bilmen lazım. Seni sen yapan daha öne çıkan sıfatının farkında ol ve onun çapını genişlendir. Ya,
Bilmen lazım derken nasıl bileceksin?
mesela bak, diyelim ki ben Nur dünyasında ebcedçi değilim. Ebced hesaplarıyla uğraşan değilim. Tamam. Ben Nur dünyasında 19 tevafukuyla uğraşan değilim. Böyle ömür verenler var. Ben Nur camiasında ustadın 309 tane talebesi mi varmış? Şimdi o talebeler nerededir, ne kadar evlenmişlerdir, evlenmişler, çocuklar nerededir falan bilmiyorum. Ben Nur camiasında hangi risale nerede telif edilmiş, hikmeti lüzumu neydi bilmiyorum. Bir sürü şey var. Ha benim sağım. Mesela ben mülkle melekûtü beraber işleyen ve ondan yan payanda olarak gözüken psikoloji. Ruhsal psikoloji, dini psikoloji. Ne dersen mülkle melekûtü beraber işlemek istiyorum. <coughs> Yani okunan her kelimeyi veya cümleyi dimağdaki ve kalpteki ve eyleme hali üç boyutunu merak eden insan. Ama diğerini bilmiyorum. Sebebin nüzulünü bilmem. Mesela 30. lema nerede olmuş? Denizli mi demiş?
Evet, Eskişehir Hapishanesi.
He?
Eskişehir Hapishanesi.
Eskişehir bak. Bilmiyorum.
Yani onun üzerine duracaksın.
Ha yani ben anlatıyorum şu. Seni sen yapan özelliğine ihtimam et. Onun çapını genişlettir. Her şeye el atma. Hani 10 seneden beri konuşuyorum. Ama inşallah bir gün tahakkuk eder ölmeden. 10 tane adam istiyor. Vazgeçtim. 5 taneye düşürdüm. Kasetlerde de var eskiden. Ben 5 kişi.
Burada 5 kişi zaten abi.
He.
Evet. Dershane kalanları sayıyoruz da.
Ha, kalanlar 5 şu anda. Değişiyor ya burası. Hani size değil de öteki partiye de hani siz gidiyorsunuz onlar geliyor, onlar gidiyor falan. Değişiyorsun ya bunu. Ha şu anda. Değiştirelim. 5. 5 tane adam istiyor. Nasıl biliyor musun?
En az 5 sene dershanede kalmış. En az 5 defa külliyat okumuş. Tamam. Bu insan artık külliyata komple ihtisası yapmayacak. Bir tanesi çıkacak. Bunun fıtratı ne? Şeyci. Enfüsçi. İşin bu. Osman senin işin Miraç. Mehmet bilmem senin işin şu. Tamam. Nadir abi hayat. Benimkisi gayb.
Enfüs, gece enfüs dersi yaptı.
Allah Allah.
Millet bayıldı.
Akşam da ders yaptı abi.
Tuhaf.
Elhamdülillah.
Ama çok şey.
Şimdi niçin biliyor musun? Masum olduğu için, o döneme girdiği için daha ulvi, daha tatlı şeyler çıkıyor. Hoparlör gibi oluyor. Onun ağzından birileri konuştuğunu daha önce ders yapmıştım.
Kendini kaybetti.
Evet ya. Çok tuhaf oluyor. Yani mesela ben çok hatırlıyorum. Birkaç defa Miraç dersinde kopmuşum. Dersi terk etmişim. Hiçbir şey yapamamışım. Yani boyuta geçiyorsun. Sıyrılıyorsun vesaire. Demek ki çapınızda ihtisas olun. Fark edin kendinizi. Ne zaman fark edersiniz? Kaç yaşındasın Mehmet?
30.
30. 10 senen var. 10 sene külliyat okuyacaksın. 40'tan sonra ihtisas olacaksın. Peygamber mi olacaksın? Müceddit mi olacaksın? Efendim, imam, fıkıh imamı mı olacaksın? Müceddit mi olacaksın? 40 yaşından sonra ne olur? Ne olur insan?
Yusuf peyda eder.
Rusu peyda eder. 40'a kadar arı gibi mal topluyorsunuz, toplayacaksınız. 40'tan sonra ne olduğunuz belirlenecektir. Hiç siz zorlamayın. Hangisi? Hiç zorlama. O seni çekecektir. Ne yaparsan yap elin oraya gidecek. Buraya götürürüm, el böyle. İster istemez. Ne yaparsam yapayım benim aklım okunan kelimenin dimadaki mertebesi ve kalpteki karşılığını mutlaka arıyor. Mutlaka arıyor. Bunlar hep onun alameti bak. 21 tane de bu 18. defter okuyor. 21'e gelecek. Psikoloji yani. Enfosi tespit. Daha buradayız. 185. sayfadayım daha.
Üstadı geçti abi.
350 sayfa.
Üstadı geçtim diyorum.
Ya ustad...
Üstad 14 yapmış, sen <laughs> 21 yapmışsın.
<laughs> Ustad öyle bir çekirdek ekmiş ki kıyamete kadar gece gündüz yazı yazmaya kalksam Allah'a yemin ederim ki doğru söylüyorum, bitiremem. Karanlık hakkında ders oldu biliyorsun. Daha bir dersimiz de var. Zulmet daha olacak. Onu ya araştırırken bir karanlık lügatta kelimesi yok ha. Yani karanlık o kadar biliniyor ki lügatta yok. Bilinmez değil ki olsun. Karanlık hakkında 4 ders oluyor.
Her bir ders en az 1 saat 10 dakika, 1 saat 20 dakika öyle. Şahitsiniz değil mi? Şimdi biter mi yani? Bendeki sıkıntı ne biliyor musun? Asabilik olur, şey oluyorum. Ben bir sırrımı söyleyeyim size. Bazen geliyorsunuz fırça atıyorum veya suratım şey falan. Yani daha çok %95'ini söyleyeyim. Şimdi uğraşıyorum şeye, tamam, bir manaya. Manaya odaklandım, kamyona asıldım. Hızlı giderken kamyona asıldım. Çıkacağım kamyona. Malzeme alacağım oradan, kamyonda. Birisi geldi, tuttu gömleğimden, çekti beni attı aşağıya. Aynı öyle <laughs> oluyor. Yani tam meşgul oluyorum böyle, tam yazıyorum. Zırrrr. Ya kardeşim, ara. Adam gibi saatlerde ara. Ölü saatlerde ara. En canlı olduğu zaman kalkıyor 10'da arıyor. Kalkıyor 11'de arıyor. Lan ne arıyorsun? En canlı olduğumuz saat. Cevabı da havanı alıyorsun. Misal. İnsan manadan kopunca ona verdiği değer kadar burada azap çekiyor. O bize azap veriyor. Sıkıntı yapıyor bende. Azap veriyor, inan.